Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pirinç pilavı tarifi vereceğim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı şehriye ilave ettikten sonra renk alana kadar kavuralım. Yıkamış olduğumuz pirincimizi ilave edelim. 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı kaynamış sıcak su ilave edip pişirmeye bırakalım. Pilavımız suyunu çektikten sonra demlemeye bırakıp daha sonra servise hazırdır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bildiri zilini açmayı unutmayınız. Sevgiler.